Herkese selamlar. Volkswagen, Seat ve Skoda araçlarında kullanılan anahtar kasası nasıl sökülür, pil nasıl değiştirilir anlatmaya çalışacağım. Boş yeni kasa alıp eskiyen anahtar kasasının içine aktarıp yenileyebilirsiniz. Anlatımdan önce kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk önce pil kapağını kenarlardan yukarı doğru kastırarak çıkartıyoruz. Pili aşağı doğru çektirip çıkartıyoruz. Düz tornavida kullanabilirsiniz. Pil değiştirmek isteyenler için yeni pil taktıktan sonra işlemi bitecektir. Pilin modeli C R yirmi otuz iki'dir. Kasayı sökmeye devam edelim. T yedi Torx vidamız bulunuyor. Bunu söküyoruz. Ardından anahtarlık kısmını çıkartıyoruz. Anahtarın kenar plastiğini düz tornavida ile kastırıp çıkartıyoruz. İlk defa sökenler biraz zorluk çekebilir. Kasa değiştireceğimiz için tırnaklar kırılsa da problem olmayacaktır. Kenar plastiği söktükten sonra anahtarın arasına düz tornavida takıp kastırıyoruz. Kasa ayrılacaktır. Elektronik kartı sökmek için ben tuş takımını kaldırıp bastırarak biraz boşluk oluşturuyorum. Pil yuvasındaki metalden tutup hafif sağ sol hamlelerle çıkacaktır.
Ben eskisini topluyorum. Sizler yeni kasa olarak algılayabilirsiniz. Yeni kasaya elektronik kartı ve anahtarımızı takmış olacağız. Elektronik kartı taktıktan sonra anahtar yayını yerine yerleştiriyoruz. Yayın fazlalık kısmı yuvasına oturması gereklidir. Üzerine anahtarı yerleştirip tur çeviriyoruz. Bırakmadan arka kasa ile birleştirip tırnaklarına baskı yapıyoruz. Kasa birleştikten sonra susta sistemini deneyelim. Yan plastiğin ilk önce üst tarafı oturtup baskı uyguluyoruz. Ardından anahtarlık bölümümüzü takıp vidasını sıkıyoruz. Son olarak pil ve pil kapağını taktıktan sonra işlemimizi bitirelim. Umarım bu konuda da yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.